Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 24 Mart 2022 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz ama geç bir yayında. Sabahın erken saatinde yapıyorum bu yayını. Saat 9. Neden? Dün saat 8'den beri yoldayız. İstanbul'dan Isparta'nın Şarkikaraağaç beldesine geldik. Buyurun. Bir değişiklik yaptık. Arkadaşların işi vardı. Hadi ben de gezim dedim. Ben de atladım geldim buraya. Vallahi çok değişik bir yolculuk oldu. <laughs> Eksi onlarla karşılaştık yolda. Çok soğuk yerlerden geçtik. Afyon'un Çay ilçesinde çay içtik ama akıllara zarar bir çay içtik. Bir hesap geldi, şaşırırsınız. 9 tane çay içtik. Arkadaşlardan bir tanesi kahvaltı yaptı. Bal ve kaymak eşliğinde 25 lira hesap ödedik. Şaşırdım ben. Şaşırdım yani 9 tane çay 2 lira olsa çay 18 lira yapar. 7 lira olamaz bal kaymak kahvaltısı. Demek ki çay daha ucuz. Çayda çay içtik. Şaşırdım. Şimdi onların burada Şarkikaraağaç'ta işleri var. Öğleden sonra büyük ihtimalle yola çıkarız. Bakalım ne zaman İstanbul'a döneceğiz. Bu akşamki yani Cuma akşamı canlı yayını belki olmayabilir. Cumartesi akşamı olabilir. Kısmet. Nasıl olacak, nasıl bitecek göreceğiz. Değişiklik yaptık işte. Farklı bir yolculuk yaptık. Dönüşü de var. Sesim kısık. Neden bilmiyorum. Hastalanıyor muyum onu da bilmiyorum. <laughs> Bunu da zaman gösterecek. Evet. Başka söylenecek bir şey şimdilik yok. Geç bir yayın. Hadi bakalım hayırlısı. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.